Papatyanın Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün yine Tuğçe bizim misafirimiz. O çok güzel bir tarif yapacak bize.
Evet, şimdi malzemeleri sayacağım. Rulo pasta yapacağız sizinle beraber. 95 gram unumuz var. 4 gram kabartma tozumuz var. 82 gram şeker. 4 tane yumurtamız var. Beyazıyla sarısını ayırdık. 10 gram zeytinyağımız var. 90 gram ılık su ve vanilyamız. Şimdi yumurta beyazımızı çırpma makinemizin içine döküyoruz. Şekerimizin yarısını ilave ediyorum. Yumurta beyazımızı kabartacağız. Yumurta beyazımızı kabartmaya başlıyoruz şu anda. Bu şekilde kabardı. Yumurta beyazımız kabardı, böyle köpük köpük oldu. Kıvamını şöyle köpük gibi oldu. Köpüğümüzü başka bir kabın içerisine aldık. Şimdi makinamızda yumurta sarısını ve sıvı malzemelerimizi çırpacağız. Suyumuzu koyuyoruz. Zeytinyağımızı döktük. Çırpıyoruz şimdi. Şimdi kalan şeker malzemelerimizi koyuyoruz yumurta sarısının içine. Şekeri ilave ediyorum. Unumuzu döküyorum. Kabartma tozu. Şimdi çok az karıştıracağım. Hamurumuz sönmesin. Daha sonra beyazını ilave ettiğimizde ise makineyle hiç karıştırmayacağız. Spatula yardımıyla karıştıracağız. Şimdi sadece bir dakika karıştıracağım bunu. Şimdi yumurta sarımızı karıştırdık, alıyoruz. İçerisine vanilyamızı döküyorum. Şimdi 3 seferde köpüğümüzü dökeceğiz. Yumurta beyazımızı. Spatula yardımı ile alttan üste bu şekilde karıştıracağız. Fırınımız bu sırada 170 derecede ısınmış olması gerekiyor. Alttan üste getirerek karıştırıyoruz.
Şimdi ikinci sefer yumurta beyazımızı ekliyorum. 3 sefer de ekliyorum. Söndürmeden yavaş yavaş alttan üste karıştırıyoruz. Şimdi geri kalan yumurta beyazımızı döküyorum. Pandispanyamız çok güzel oldu. Mutlaka bu tarifi deneyin. Şimdi yağlı kağıdımızı serdik tepsimizin üzerine. Pandispanya hamurumuzu döküyoruz.
İnce bir şekilde mi olacak? İnce bir tabaka.
Evet, bu şekilde yaydırıyorum. Şimdi içinin kremasını hazırlamaya geçtik. Bir yaş pasta kreması yapacağız pandispanya hamurumuzun içi için. Yoğunlaştırılmış süt kullanacağız biz. 300 gram. Bir yemek kaşığı sana yağımız var. 2 tatlı kaşığı unumuz var. Biraz da beyaz çikolatamız var. Tavamıza yoğunlaştırılmış kremamızı döküyorum. Hepsini. 300 gram. Şimdi biraz kaynatacağız. Kaynadıktan sonra unumuzu, sana yağımızı ilave edeceğiz. Sana yağımızı ilave ediyorum. Hafif kaynattık süt kremamızı. 2 tatlı kaşığı unumuzu ilave ettim. Karıştırıyorum hızlıca.
Kız bu ne oldu böyle? Pandispanyamız oldu. Fırından alıyoruz. Soğumaya bırakıyoruz pandispanyamızı. Kremamız köpürdü. Şimdi beyaz çikolatamızı ekliyoruz. Karıştırıyoruz. Pandispanyamızı ters çeviriyorum. Yağlı kağıdı çıkartacağım. Yağlı kağıdı üzerinden alıyoruz pandispanyamızı. Şimdi kremamız pişti. Ocaktan alıyoruz. Dinlendireceğiz. Dinlendikçe daha da koyulaşacak kremamız. Kremamızı koymadan önce şimdi kremamızı iyice yayıyorum. Eğer ki süt kreması bulamazsanız normal pastacı kreması veya krem şanti neyle isterseniz yapabilirsiniz. Ama bu krema tam pastanelerde pastaları kullanılan kremalardan. Şimdi kremamızın üzerine muzu yerleştiriyoruz. Dilediğiniz meyveyle yapabilirsiniz. Yaklaşık 2 tane muz gidiyor. Biz biraz damla çikolatası atıyoruz. Dilerseniz koymaya da bilirsiniz. Şimdi kıvırmaya başlıyoruz rulo şeklinde. Sıkı bir şekilde sardık. Şimdi pastamız hazır, süslemeye geçtik. Böyle bir çikolata sosu kullanıyoruz biz. Bayağı katıymış bu. İstediğiniz şekilde süsleme yapabilirsiniz. Siz istediğiniz çikolata sosu kullanabilirsiniz. İsterseniz üzerini krem şantiyle de kaplayabilirsiniz. Fıstık tozu koyuyorum biraz.
Renk olsun diye ahududuyla süslüyoruz. Her meyveyle olur. Dilerseniz çilekle süsleyebilirsiniz. Evet, pastamız hazır. Şimdi keseceğim, içini göstereceğim size.
Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler.